Merhaba arkadaşlar, bugün dinozor kıyafeti nasıl alındığını göstereceğim. Google'a redeem code yazıyorsunuz. Redeem code yazdığınızda buraya giriyorsunuz. Burada ilk baştakine ID'nizi yazıyorsunuz. PUBG Mobile ID'nizi. İkinci yere dinozor tavsiyesi yazıyorsunuz arkadaşlar. İ yerine I yazın. Çünkü i'leri kabul etmiyor. Dinozor tavsiyesi yazın. Alta da buradaki gösterilen kodu yazın. Ve redeem'e bastığınızda gördüğünüz gibi ID'nizi falan gösteriyor. Ok dediğinizde PUBG hesabına gelmiş oluyor. Şimdi göstereceğim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabıma geldi. Süreli ama kullanabilirsiniz yani. Süresi bitene kadar kullanabilirsiniz. Yardımcı olduysam bana 508 500 447 dairesinden popülerliklerinizi atabilirsiniz. 1 milyon popülerlik oluyorum. 947K popülerimiz var. 1 milyon popülerliğe kasıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Hoşçakalın. Bay bay.